Merhaba arkadaşlar. Ee, bu iki tablo arasında veri transferi e, videomuzda arkadaşlar çok uzun olduğu için yarıda kırpmak zorunda kaldım. Ee, bu kısım çok daha kısa olacak arkadaşlar. Bir özelliği gösterip hemen geçeceğiz. Ee, arkadaşlar anlattığım üzere izlediyseniz videoyu birinci kısımda e, referans row tanımla e, referans row tanımladıktan sonra e, set the value of some columns kısmında arkadaşlar bir form, formül yazıyorduk. Toplamdan satış miktarını düşürüyorduk. Orada demiştim ki e, çok anlamsız kodlar yazıyorlar. E, sistemi yoruyor demiştim. Onlar şöyle bir kod yazmıştı. En iyi yani bu YouTube'da bunu anlatanlar bu şekilde bu tarzda kodlar yazıp geçiyor. E, select liste yapıyorlar. Satış e, satışlar sayfasından adetleri listeliyorlar. Oradan e, üzerinde çalıştığımız row number ile e, eşitleyip max e, satışlar sayfasının e, maksimum row, row number'ını arkadaşlar birbirine eşitleyip buradaki adetleri listeliyorlar. Buradan da arkadaşlar e, şu liste içerisinden de e, dönüşü number olmadığı için arkadaşlar random e, formül atayıp e, bu satırlar arasında doğru değeri bulasıya kadar e, bir döngü oluşturuyorlar. While döngüsü. Arkadaşlar bu tehlikeli bir şey. E, üç tane satır için sorun olmaz ama otuz bin tane, yüz bin tane, beş yüz bin tane bir satırlık veride e, burada sistem kilitlenir. Yani e, çünkü arkadaşlar any diyor, rastgele bir row number ata ve maksimum row number'a eşitse adet değerini al diyor.
Basket gidelim. Basket gidelim.
Ama arkadaşlar burada dediğim gibi otuz bin tane
Basket gidelim. Basket gidelim.
efendim kızım tamam.
Tamam mı?
Burada otuz bin tane satır değeri olduğu zaman dediğim gibi otuz bin tane satırdaki e, row'u arayarak bulması gerekiyor.
Takacağım.
Bu da süreç uzar. Arkadaşlar o yüzden ben bunu ilk videoda size anlattım. Böyle yapıyorlar dedim. Arkadaşlar ben bunu iptal ettim. Bunun birden fazla yöntemi var. Ben arkadaşlar bir tane yöntem göstereceğim. Farklı bir yöntem. Lookup yöntemi arkadaşlar. Direktmen nokta atışı bulur. Bu e, formül içinde e, döngüler, while'lar oluşturmaz. E, e, sizi ve uygulamanızı yormaz arkadaşlar. Lookup nasıl çalışır arkadaşlar? Öncelikle bulmak istediğiniz satırın row number'ını veriyorsunuz. Max satış row number. Yani tablodaki en yüksek değerli row number'ı buraya yazdınız. Diyorsunuz ki bunu nerede arayacağım? Satışlar sayfasında arayacağım.
Hangi başlıkta arayacağım? Row number sütununda arayacağım arkadaşlar. Sizde bu row number sütunu e, tablonuzda görünmez ama e, AppSheet bunu otomatik olarak size atar. Yani satırlarınızın e, numaralarının bulunduğu bir sütun başlığıdır bu. Row number'da en yüksek değeri ararsınız arkadaşlar. Şuradaki en yüksek satır, satıştaki en yüksek satır değeri arkadaşlar üç. E, bakın şurada satış kısmına geldiğimiz zaman bir, iki, üç. Hatta bir de bu var dört. Şu an arkadaşlar burası dört. E, bu dört rakamını e, row number'da arar. Arkadaşlar row number'da şurası. Şurası row number. İşte dördü bulduktan sonra hemen karşılığındaki adeti bakın arkadaşlar bana return sütun diyor. Return sütununda adetler sütununu çeker ve oradaki adeti alır, toplamdan çıkartır arkadaşlar. Bu da e, en iyi select fonksiyonunun dışında lookup fonksiyonu. Artı daha index fonksiyonu var. Yine liste yapıp listede e, max satış number'ı indeksle de alabilirsiniz. Bu tür veriler mevcut. Bu en yormayan sistemi olacak. Umarım iki tablo arasındaki veri transferini anlamışsınızdır. Önceki videom biraz uzun oldu ama orada detaylı bir şekilde referans vererek anlattım. Bu da e, üzerine şöyle bir bal kaymak koyuldu. E, bu formülü de unutmazsanız e, iki tablo arasında çalışmasını sağlayacak bir kod. Tekrardan bir formül şey yazalım, ürün yazalım. Depodaki e, Samsung arkadaşlar yüz taneymiş. Hemen bir satış kısmından Samsung'a giriş yapalım. E, pardon, Samsung'a hmm, satışlar kısmına gelelim.
Telefon gittin ya.
Samsung'u seçiyorum. Bir yüz tane daha aslında giriş yapıyorum.
Telefon.
yüz tane vardı.
Telefon
Şurada birinci aksiyon çalıştı. İkinci aksiyona gitti.
Boyunca.
İkinci aksiyon da çalışacak mı bakalım.
Sonra
İkinci aksiyon da tamamlandı.
açacağım.
Arkadaşlar görüldüğü üzere yüz tane bir satış yaptık.
Tabii bittin ya.
Depodaki toplam ürün yüz taneydi. yüz tane de eksi olunca arkadaşlar görüyorsunuz toplam eksi diyor çünkü.
Takmıyor.
Toplam eksi satış miktarı diyor.
Hmm.
Toplamdan bunu çıkartınca sonuç sıfır oldu. Arkadaşlar bu konumuz bu kadardı. Bundan sonraki konularda da AppSheet e, Inventory Apps uygulamasına devam edeceğim. Orada da satış departmanını ekleyeceğim. Hepinize başarılar dilerim. Kolay gelsin. Hmm.